Yani komplo teorisi var videoda. İçi boş bir video yani, onu söylemek istiyorum. Ben böyle dini liderleri ifşa ediyorum ki e, insanlar doğruyu daha rahat görebilsin. <clears throat> Yine kendini peygamber ilan ediyor diyor videoda tekrar. Bunun bir iftira olduğunu az önce söyledim. Şimdi bir de Kur'an'ı bilmiyor bu İmam Efendi. Diyor ki e, sadece peygamberler vahiy alır. Ben mesela e, bu kişi Kur'an'ı okuyor mu gerçekten? Mesela Musa'nın annesine vahiy veriliyor. Yukarıya yansıtıyorum. Örneğin e, İsa'nın havarilerine vahiy veriliyor. Yukarıya yansıtıyorum. Rabbimiz arıya bile vahiy veriyor. Yukarıya yansıtıyorum. Şimdi e, nasıl sadece peygamberler vahiy alıyor? Yani bu Kur'an'ı bilen birisinin edeceği sözler mi? Bir de
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Muhterem kardeşlerim, biz kendisini Resul ilan eden yalancı peygamber Reşat Halife hakkında video yapınca, gerçek yüzünü anlatmaya başlayınca, bu Reşat Halife'nin Türkiye'deki taifesi, taifeleri, silahşörleri bize saldırmaya başladılar. Dediler ki bu imam Kur'an okumayı biliyor mu? Kur'an'da haberi var mı diye videolar yapmaya başladılar. Değerli kardeşlerim, şunu peşinen söyleyelim ki bu adamlar Allah şahittir ki bırakın Kur'an-ı Kerim'i yorumlamayı, Kur'an-ı Kerim okumayı dahi bilmiyorlar. Okudukları ayetlerin çoğusunu yanlış okuyorlar. Ve Kur'an-ı Kerim'i yanlış okuyan bir kişinin kalkıp da Kur'an-ı Kerim hakkında yorum yapması ne kadar abes olduğunu siz düşünün değerli kardeşlerim. Bunların Türkiye'deki görevi sadece Kur'an-ı Kerim'i tahribata uğratmak, Kur'an-ı Kerim'i tahrif etmek, insanları İslam'dan, Kur'an'dan, Allah'tan, peygamberden uzaklaştırmaktır. Bunlar birinci görevleri peygambere düşmanlık etmektir. İkinci görevleri de Kur'an-ı Kerim'i tahribata uğratmaktır. Şimdi değerli kardeşlerim, biz dedik ki Allahu Teala sadece peygamberlerine vahyeder. Diğerlerine ise ilham eder. Bakın, vahiy başka, ilham başkadır. Şimdi kısaca vahyin tanımını hep beraber öğrenelim değerli kardeşlerim. Vahiy hızlı bir şekilde gizlice söylemek, işaret etmek ve ilham etmek manalarına gelir. Bakın, ve ilham etmek manalarına gelir. Şu ilham etmek kelimesini bir yere not edin. Yeri geldiğinde açıklayacağız inşallah. Değerli kardeşlerim, terim olarak vahiy ise Allah'ın bir emri, bir hükmü veyahut da bir bilgiyi peygamberlerine gizli olarak bildirmesi demektir.
Vahiy, Kur'an-ı Kerim'de yetmişe aşkın yerde fiil kalıplarıyla altı yerde de vahiy şeklinde geçer. Değerli kardeşlerim, bu ayetlerin çoğunda vahiy kelimesi Allah'a ama bazı yerlerde ise şeytan ve yardımcılarına nispet edilir. Şimdi Allah'a nispet edilen vahyetme fiili peygamberlerine vahiy olarak nispet edilir ama Hazreti Musa'nın annesine, Hazreti İsa'nın havarilerine, arıya, yerküreye, insanlara ve göklere ise ilham eder Cenab-ı Allah. Değerli kardeşlerim, bunun yanında şeytana atfedilen vahiy sözlük anlamındadır. Şeytanın kendi dostları olan insanlara ve cinlere, peygamberlerle müminlere düşmanlık etmeleri için gizlice telkinde bulunması demektir. Yani şimdi şeytan vahyetmiş mi oluyor? Hayır. Şeytan, buradaki şeytan hakkında geçen vahiy kelimesi insanların veyahut da kendi dostlarının kalbine vesvese vererek onları peygambere ve Müslümanlara düşman etmektir. Aynen bu teslim olanların peygambere düşman olduğu gibi. Şeytanın dostlarıdır bunlar. Şeytan bunlara vesvese veriyor ve bunlar da ne yapıyorlar? Peygambere ve Kur'an'a düşmanlık ediyorlar değerli kardeşlerim. Peki bunun delili var mı? Şeytanın vesvese verdiğini veyahut da vahyettiğini? Evet, Kur'an'a bakıyoruz. En'am suresi yüz yirmi birinci ayet-i kerimede Cenab-ı Allah buyuruyor ki, muhakkak ki şeytanlar kendileriyle işbirliği halindeki dostlarına sizinle mücadele etsinler diye sürekli telkinde bulunurlar. Sürekli vahyederler, sürekli vesvese verirler. Bakın ayet-i kerime bu. Ayet-i kerimede geçtiği leyuhune, leyuhune, leyuhune kelimesi vahyetmek, vesvese vermek manasında. Şimdi biz şeytan vahiy mi gönderiyor diyeceğiz. Değerli kardeşlerim, peki dedik ki sadece Allah Resullerine, peygamberlerine vahyeder. Şimdi Resul kimdir ona bir bakalım. Resul, insanları müjdelemek ve uyarmak için Allah tarafından görevlendirilen, bak Allah tarafından görevlendirilen veyahut da gönderilen kişiler Resul'dur, peygamberdir, nebidir. Peki değerli kardeşlerim, bunların görevleri nedir? Resullerin görev, görevleri nedir? Cenab-ı Allah onu da Maide suresi doksan dokuzda bize anlatıyor. Diyor ki, Ma alar rasul illel belag.
Peygamberin görevi tebliğ etmekten ibarettir. Yani değerli kardeşlerim, peygamberler Allah'tan aldıkları bir emri, herhangi bir sözü tasarruf hakkı olmadan olduğu gibi başka insanlara aktarmasıdır. Bakın, Allah'tan aldığı emri, resüllerin görevi Allah'tan aldığı emri başkalarına aktarmaktır. Peki şimdi bakalım, Allahu Teala Musa'nın, Hazreti Musa'nın annesine vahiy mi etmiş yoksa ilham mı etmiş? Cenab-ı Allah ne diyor ayet-i kerimede değerli kardeşlerim? Biz Musa'nın annesine onu emzir, başına bir şey gelmesinden endişe ettiğinde onu nehre bırak. Korkup kaygılanma. Biz onu sana göndere, geri göndereceğiz ve onu peygamberlerden birini yapacağız, biri yapacağız. Bak, Cenab-ı Allah burada Hazreti Musa'nın annesine vahyetmiyor. Eğer vahyetmiş olsaydı Hazreti Musa'nın annesi bu bilgiyi gidip başkasına aktarması gerekiyordu vahiy olması için. Çünkü ne dedik vahiy? Allah'tan aldığı bilgiyi başkasına aktarmaktır vahiy. E Allahu Teala halbuki diyor ki Musa'nın annesine bu bilgi bizim aramızda sır kalsın. Sakın Firavun'a, taifesine bir şey deme. Onlar senin çocuğuna zarar verirler. Burada demek ki Allah Hazreti Musa'nın annesine ilham ediyor. Kalbine ilham ediyor. Peki düşünelim arıya. Nahl suresi altmış sekiz altmış dokuzuncu ayet-i kerimede Cenab-ı Allah ne buyuruyor? Ve Rabbin bal arısına şöyle ilham etti. Bakın, dağlardan, ağaçlardan ve insanların kurdukları çardaklardan kendine yuvalar edin. Sonra her türlü besleyici ürünlerde ye, Rabbinin koyduğu kanunlara boyun eğerek, bakın Rabbinin koyduğu kanunlara boyun eğerek çizdiği yollardan git. Bak arıya burada ilham ediyor, yol gösteriyor. Arıya demiyor ki benim bu emrimi götür başkalarına anlat demiyor. Arıya Allah yol gösteriyor değerli kardeşlerim. Hazreti İsa'nın havarilerine ne diyor? Allah'a ve peygamberine iman edin diye ilham ediyor. Git başkasına anlat diyor mu? Demiyor. Şimdi değerli kardeşlerim, şöyle bir örnekle, misalle anlatalım ki belki bunlar anlarlar. Şimdi düşünün. Siz evde, evinizde çocuğunuza nasihat ediyorsunuz. Evladım dürüst ol, yalan konuşma, iyilik yap, kötülükten uzak dur diye çocuğunuza yol gösterdiğinizde bu çocuk sizin Resulünüz mü oluyor? Elçiniz mi oluyor? Yoksa bu çocuk sizin yetiştirdiğiniz, terbiye ettiğiniz biri mi oluyor? Veyahut da yol gösterdiğiniz biri mi oluyor?
Siz bu çocuğu, çocuğa, çocuğunuza yol gösteriyorsunuz. Nasıl davranması gerektiğini gösteriyorsunuz. Siz ona elçilik görevi vermiyorsunuz ki. Cenab-ı Allah da burada değerli kardeşlerim, Hazreti Musa'nın annesine, Hazreti İsa'nın havarilerine, arıya, yerküreye ne yapmıştır? İnsanlara aziz kardeşlerim yol göstermiştir. Nasıl hareket etmesi gerektiğini anlatmıştır. Vahyetmemiştir. Git bu bilgiyi başkalarına aktar dememiştir Cenab-ı Allah. Değerli kardeşlerim, Allahu Teala cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i böyle din düşmanlarının, peygamber düşmanlarının, Kur'an düşmanlarının, Kur'an'ı tahrif eden düşmanlarının şerrinden cümlemizi muhafaza eylesin. Allah'a emanet olun.